Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ÖSYM tarafından yeni bir duyuru yayınlandı. Bu duyuruda güncel kontenjan bilgilerine yer verilmiş durumda. Kontenjanlara ulaşamıyorum, sıralamalara nereden bakacağım bilmiyorum diyenler için bunu kısaca göstermek istiyorum. Öncelikle ösym.gov.tr adresine giriyoruz. Adrese girdiğimizde sağ tarafta duyurular kısmı var. Burada hemen ilk sıradaki 2021 Yükseköğretim Kurumları Sınavı tercih işlemlerine tıklıyoruz. Ve duyuru önümüze geliyor. Duyuruda 5 Ağustos 2021 tarihinde tercihlerin başlayacağı ve 13 Ağustos 2021 tarihi saat 23.59'da sona ereceği yazıyor. Buradan biraz daha aşağıya indiğimizde şu turuncu kısmı göreceksiniz. Bu turuncu kısma bastığımızda sizi yeni bir sayfaya atacak. 2021 Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu yazan kısma tıklıyoruz ve kılavuz önümüze geliyor. Buradan aşağıya doğru indiğimizde genel bilgiler var. Kılavuza ulaşmak için de daha aşağıya iniyoruz ve tablo 3'ü görüyorsunuz öncelikle. Tablo 3 demek 2 yıllık programları gösteren kılavuz demek. Yani TYT ile alım yapan bölümleri ve üniversiteleri gösteriyor. Burada hangi puanla aldı, hangi sıralamayla aldı, özel koşulları neler, bunları görebilirsiniz. Şöyle biraz daha aşağıya indiğimizde ise tablo 4'ü görüyoruz arkadaşlar. Tablo 4 demek de 4 yıllık lisans programlarını gösteren kılavuz demek oluyor. Burada da 4 yıllık bölümleri gösteren, üniversiteleri gösteren bir listeyle karşılaşıyoruz. Listeye baktığınızda yine aynı şekilde puanlar, sıralamalar, özel koşullar, kontenjanlar hepsini görebilirsiniz. Bu artık son güncel kontenjanlar arkadaşlar. Buna bakarak tercihlerinizi yapacaksınız. Bu kılavuza bakarak yapmakta zorlanırsanız da YÖK Atlas sitesine girerek daha kolay yoldan yapabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.